İçgüdüsel zekalarıyla hem dost hem de yardımcı oluyorlar. Çoban köpekleri sürüye sahip çıktığı kadar çobana da yoldaşlık yapıyor. Erzincan Başpınar köyünde çobanlık yapan 37 yaşındaki Celal Gül'ün köpekleri sadece sürüsünü korumuyor. Aynı zamanda dostluk da yapıyorlar. Çoban köpekleri sürüleri sadece yırtıcılardan korumakla kalmayıp aynı zamanda sürülerin düzenini de sağlıyor.
Köpekler olmazsa davarın yarısını kurtlara veririz. Yabanda tek güvencemiz köpeklerdir.
Bu köpekler yalnızca fiziksel güçleriyle değil aynı zamanda içgüdüsel zekalarıyla da sürülerin güvenliğini sağlıyor.
Köpeklerimiz olmasa yani sürü, yani kurdun nereden ne zaman geleceği belli değil. Ama köpeklerimiz yanımızda olduğu zaman sanki yani öyle rahatız, yani artık sanki yanında bir insan varmış gibi rahat uyuyabiliyoruz, dinlenebiliyoruz. Sulara yazdı rüzgar.